Herkese merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla beraberiz. Bu videomuzda sizlere K Y K bursu ile ilgili bilgilendirme yapacağım. K Y K bursuna başvurular, e, başvuru şartları nelerdir? Kimler K Y K bursuna başvurabilir? E, bu burstan hangi öğrenciler yararlanabilir? Hangi öğrenciler yararlanamaz? E, bu konularla ilgili bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Ayrıca burs nedir ve K Y K bursu ne zaman başlar? Bu konularda bilgilendirme yapacağım. Öncelikle K Y K bursu ne zaman başlar diye çok soru geliyor. Önümüzdeki aylarda Ekim ayı ile Kasım ayı arasında başvuruların başlanması bekleniyor. Zaten başvurular başladığında kanalımda başvurunun nasıl yapılacağı ile ilgili video yayınlayacağım. Bunun için de kanala abone olup mutlaka takipte kalın. Şimdi burs nedir? Burs öğrencilere verilen, ön lisans ve lisans öğrencilerine verilen karşılıksız paradır. Bu sene yanlış değilsem sekiz yüz elli T L gibi civar. Tabi her sene zam alıyor. Bu geri ödemesiz öğrencilere veriliyor. Kredi ise geri ödemeli olan arkadaşlar. Şimdi burstan yararlanacak öğrenciler neler, hangileridir onu anlatalım. Ee, ön lisans öğrencileri, bakın burası K Y K'nın kendi sayfası zaten. Ön lisans öğrencileri, lisans öğrencileri, iki yıllık okullardan mezun olup dört yıllık okulların üçüncü sınıfına dikey geçiş sınavıyla ara vermeden kayıt yapan öğrenciler intibak veya hazırlık sınıfında burs verilmezmiş. Yüksek lisans, master ve doktora öğrencileri hazırlık sınıfında burs verilmez. Genelde soruyorlar hocam hazırlık sınıflarında burs verilir mi diye. Burada cevaplamışlar. Ö S Y M sınav sonucunda ham puan bazında belirlenen puan türünden ilk yüze giren öğrenciler burs verilirmiş. Kurum, kuruluş kanunu, kanunu gereği yönetim kurulu tarafından belirlenen kıstaslara göre amatör milli e, sporcu olan öğrenciler burstan yararlanabilmekteymiş. Not, e, bir öğrenciye hem burs hem de kredi verilmiyormuş. Sadece bir tanesi veriliyormuş. Yani sizin anlayacağınız lisans ve ön lisans öğrencilerine burs veriliyor. Öncelik ise ilk yüze giren K P S S'de, e, pardon Y K S'de ilk yüze giren ve milli futbolcu olanlara ve özel durumları olanlara öncelik veriliyormuş. Daha sonra da ailevi gelir durumuna göre öğrencilere öncelik veriliyor burs alımlarında. Şimdi kimlere burs verilmez ya da bu burstan yararlanamazlar, bir de ona bakalım. Öncelikle kurumdan daha önce burs ve öğrenim kredisi almış öğrenciler, daha önce burs başvurusu almış yapmışsanız artık burs başvurusu yapamazsınız. Kredi burs başvurusu size çıkmaz diyor kısacası. Öğretim kurumuna kayıt tarihi itibariyle bir öğretim yılı kaybı olan öğrenciler, bir öğretim yılı kaybınız varsa burs başvurusu yapamazsınız. Yabancı uyruklu öğrenciler burs başvurusu yapamaz. Polis akademisi ile askeri okul öğrencileri yapamaz. Normal öğrenim süresinden fazla ek e, süre öğrenim gören öğrenciler burs başvurusu yapamaz. Yüksek lisans öğrencilerinden hazırlık sınıfında öğrenim gören öğrenciler burs başvurusu yapamaz. Açık öğretim ve uzaktan Eğitim öğrencileri burs başvurusu yapamaz. Gerçeğe aykırı beyanda bulunan öğrenciler burs başvurusu yapamaz. Yani başvuru yaparken oradaki bilgiler eğer gerçeğe aykırıysa bu burs başvurunuz iptal edilir, yapılmaz. Burs yönetmeliği hükümlerine göre burs almaya yeterli olmayan öğrenciler burs başvurusu yapamazlar. Bu şekilde burstan yararlanacak ve yararlanmayacak öğrencilerimiz bu şekilde. Konuyla ilgili sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olup takipte kalırsanız sevinirim. Şimdilik herkese iyi günler.